Celtabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Cash Chips. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu wild sembolüdür ve scatter hariç tüm sembollerin yerine geçer ve tüm makaralarda görünür. Bu scatter sembolüdür. Scatter sembolü 2, 3 ve 4 numaralı makaralarda görünür. 3x scatter sembolü toplam 1x bahis öder. Makaraların herhangi bir yerinde 4 veya daha fazla çip sembolü yakalamalısınız. 4 çip 5x, 5 çip 20x, 6 çip 50x, 7 çip 350x, 8 çip 1250x, 9 çip 5000x toplam bahis öder. Free spin turunu tetiklemek için 3 scatter sembolü yakalamalısınız. Tur başlamadan önce 2 free spin türünden birini seçmelisiniz. Ekstra wild'ler ile free spinler şöyle. Seçildiğinde bir çark dönerek turun tamamı boyunca makara şeritlerinde rastgele sayıda wild sembolü ve tur sırasındaki tüm çizgilerin kazançlarına uygun olan rastgele bir çarpan ile 10 free spin kazandırılır. Eklenen wild sembollerinin olası sayısı 30, 50 veya 75'tir. Olası çarpanlar 3x ve 5x'tir. Özelliği yeniden tetiklemek ve 10 ilave free spin kazanmak için tur sırasında 3 scatter sembolü yakalamalısınız. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Ekstra çiplerle free spinler de şöyle. Seçildiğinde bir çark dönerek rastgele sayıda free spin sağlar ve tur boyunca makara şeritlerine rastgele sayıda çip sembolü eklenir. Eklenen olası çip sembolü sayısı 50 veya 100'dür. Olası free spin sayısı 10, 12 veya 15'tir. Özelliği yeniden tetiklemek ve turun başında verilen sayıda ek free spin elde etmek için tur sırasında 3 scatter sembolü daha yakalamalısınız. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı 10.000x bahis ile sınırlıdır. Bir turun toplam kazancı 10.000x bahis değerine ulaşırsa tur hemen sona erer, kazanç verilir ve kalan tüm özellikler kaybedilir. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin 100x katı ile satın alınarak anında tetiklenebilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığı yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yapar. Bütün kazançlar çizgi başına yapılan bahislerle çarpılır. Free spin ve bonus kazançları kazanç çizgisi kazançlarına eklenir. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Bu oyunun teorik RTP'si %94.2'dir. Free spin satın alma kullanırken oyunun RTP'si %94.3'tür. Oyunda minimum bahis 2 lirayken maksimum bahis 2400 liradır. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Celtabet YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.